Evet arkadaşlar, bir köy öğretmeni düşünün ki öğrencileriyle o kadar ilgili, onları o kadar çok seven. Bir gün okulun duvarı çöküyor ve bu duvarın altında kalarak hayatını kaybediyor. Son nefesini verirken şunları söylüyor. Bana çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Bana öğrencilerimi getirin diyor ve son nefesini veriyor. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin buraya. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiçeklere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen. Yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örtersiniz, öyle örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini, bacının suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini. Avluların pembe entariti akisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman ısparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim, bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyorum gönlümde. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimde. Ne güller fışkırır çilelerimde. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçekleri. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçekleri. Köy okullarında açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek seni. Seni kimse bilmeyecek. Seni, beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açarım benim gizli arzularımı. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü. Altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.